Yine A K P M H P erkek ittifakı tarafından hedef gösterilen Diyarbakır Milletvekilimiz Semra Güzel'in özgürlüğü kirli bir kumpasla gasp edildi. İktidar her seferinde kendi çıkmazını, kendi kirliliklerini, yolsuzluklarını, talanını örtmek için Kürt halkının iradesine, H D P'ye saldırarak örtmeye çalıştı, çalışmakta, gündemi değiştirmeye çalışmakta ve bir algı operasyonu yapmaktadır. Semra Güzel'e dün yapılan kumpas kabul edilir bir şey değil. Bir halkın iradesinin bu şekilde özgürlüğünün, iradesinin gasp edilmesi ne hukukta, ne vicdanda, ne insanlıkta kabul edilecek bir şey değildir. Semra Güzel bir halkın iradesi, kadınların temsili sesi, sesidir ve biz biliyoruz ki iktidarın son süreçteki bütün kirlilikleri gün yüzüne çıkmışken, çıkmışken böylesi bir kumpasla kendi yolsuzluklarını, talanlarını gizlemeye çalışıyorlar. Ayrıca Suç İşleri Bakanı olan zatın boy boy her yerde katillerle, çetecilerle, yolsuzluklarıyla fotoğrafları olan kişi böylesi bir kumpası yaparak bunları kapatacağını zannediyor. Biz her yerde kadınlar olarak, Kürt kadınları olarak, Kürt halkı olarak bu kumpasları boşa çıkarttık. Hiçbir kumpas, hiçbir saldırı, kirli oyunlar bu halkın iradesini yok edemedi. Semra Güzel'in yanındayız. Şimdi her gün neredeyse dört kadının katledildiği ülkede ve kadın düşmanlığı politikalarının had safhaya vardığı bir yerde elbette ki kadın mücadelesi yürütenler hedef alınıyor. A K P iktidarı da zaten kadını yaşamın hiçbir alanında istemeyen bir zihniyete, bir geçmişe sahip. Dolayısıyla kendi kirli siyasetlerinin, kadın düşmanı politikalarının karşısında sözünü esirgemeden bütün gücüyle mücadele eden, siyaset alanında yer alan Örgütlü kadınları hedef alıyorlar. Semra Güzel de bunlardan biriydi. Çünkü her alanda iktidarın kadın düşmanı politikalarını yüksek sesle haykıran, onları deşifre eden ve hiçbir zaman bu kirli kadın düşmanı siyasetinin karşısında geri adım atmayacak biriydi. Sadece Semra Güzel değil, bugün onlarca kadın siyasetçimiz, İlk eş başkanımız Aysel Tuğluk başta olmak üzere Gülten Kışanak, Figen Yüksekdağ, Sabahat Tuncel ve daha nice arkadaşlarımız cezaevinde rehin tutuluyor. Bugün Semra Güzel'e yapılan daha önce onlara yapıldı. Bu yüzden de biz bunu çok iyi biliyoruz. Amaçları kadınları siyaset alanından, yaşam alanından çıkartmak ve kadın köleliği üzerinden bir yaşam, toplumsal yaşam inşa etmek, ama biz buna izin vermeyeceğiz. Hiçbir baskı, zulüm, tutuklama ve kirli kumpas oyunları bugüne kadar bizi mücadelemizden geri tutmadı. Bundan sonra da tutmayacak. Onların hedefi kadınları dört duvar arasında kapatmak ve kadınların kendi yaşam ve iradeleriyle özgür yaşamlarını engellemek. Ama biz de bu köle düzeni, bu kirli kadın düşmanı zihniyete asla boyun eğmeyeceğiz.
Bugün Semra Güzel'in maruz kaldığı mevcut durumu aslında partimizin çok uzun zamandır mevcut iktidarın sürekli e, yaratmak istediği işte H D P'yi toplum içerisinde terörize eden bir mantığının olduğunu ve bunu sadece Semra Güzel şahsında bugün e, açığa çıkmış olabilir, ancak işte partimize üye olan bir e, üyemizin, işte e, mevcut vekillerimizin, kayyum atanan belediye eş başkanlarımızın, yönetici arkadaşlarımızın, yani bir bütün partiyle ilişkili olan herkese e, ilişkin mevcut tutumları budur. Aslında yapmak, yaratmak istedikleri mevcut algı toplumda işte H D P'yi terörize edip e, toplumdan uzaklaştırma. Hatırlarsanız e, Geç, geçen dönemde mecliste bir konuşma yapmıştı, işte Kürt halkı sizi sevmiyor, sizden nefret ediyor'a ilişkin. Halk zaten gerekli cevabı verdi. Bu cevabın üzerine daha çok işte partililerimizin, seçilmişlerimizin, vekillerimizin toplumda ötekileştirmeye, terörize etmeye dönük sürekli farklı algılar yaratıp toplumda bir kutuplaştırmayı derinleştirme amacı var aslında mevcut iktidarın ve Süleyman Soylu'nun. Yani bu çabalarının işte çok uzun zamandır yaratmak istedikleri mevcut duruma ilişkin toplumun, halkın refleksi karşısında büyük bir acizlik yaşamaktadırlar. Büyük bir e, ne yapabiliriz, nasıl Daha saldırılarımızın boyutunu nasıl daha çok arttırarak toplumdan uzaklaştırabiliriz mantığıyla her gün denedikleri yöntemle aslında bir amaca ulaşamadıklarını kendileri de görüyorlar. Bugün Semra Güzel'in maruz kaldığı durum tamamen adaletten yoksun, insan haklarına, insanın vicdanına e, aykırı bir durumdur aslında. Semra vekilimiz vekil olmadan önce, partimize üye olmadan önce de en, e, yaşanılan bir durumu şimdi kalkıp servis etme, kumpasçı zihniyetlerin yaratmak istedikleri E, algının bir netice bulmaması, bugün de e, halkın oy verdiği, halkın seçtiği, halkın irade olarak benimsediği arkadaşımızı e, göz altına alış biçiminin aslında e, vekilimizin ve partimize karşı büyük bir çaresizlik olarak biz ele alıyoruz. Bugün Semra Vekil herkes tarafından, toplum tarafından da halen vekilimiz ve irademiz olarak e, seslerin yükselmesi, tepkilerin açığa çıkması, kendi politikalarının e, ne kadar boş olduğunu, kendilerinin yaratmak istedikleri algının aslında bir amaca ulaşmadığının da bir göstergesidir. Bugün halen bile toplumda insanlar e, mevcut A K P'nin, iktidarın, e, işte Süleyman Soylu gibi kişilerin her gün e, mafya çeteleriyle, kadın katilleriyle, uyuşturucu tacirleriyle boy boy çıkan fotoğraflarını toplumun tamamı görüyor aslında. Kendi suçlarını, kendi günahlarını örtmeye dönelik partimize yönelik saldırıları her gün artırıyor, artıyor ve hani bunu toplum çok iyi görüyor, biliyor da kendileri de toplumda yaratmak istedikleri algının bir neticesi, bir netice açığa çıkarmamasından kaynaklı gün geçtikçe daha çok saldırganlaştığını bizler de görüyoruz.
Ee, öncelikle belirtmemiz gerekiyor ki e, bu siyasi kumpas davaları, operasyonları e, aslında Kürt ama aynı zamanda Kürt kadına dönük bir e, soykırım, bir inkar ve imha politikasıdır. Bu nettir, ortadadır. E, ilk başladığı günden bu yana çirkin ithamlarla, e, asılsız ithamlarla kadın kimliğine, Kürt kadın kimliğine dönük yapılan bir algı ve ötekileştirme dili kullanıldı.